Asıl soru şu veyahut da evet, hangisi daha öne
Hangisi baskın mı olacak?
Türk Dünyası, medya ve enformasyonda işbirliğini güçlendirmek için İstanbul'da buluştu. Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan Sorumlu Bakanlar ve Üst Düzey Yetkililer toplantısının dördüncüsü, İletişim Başkanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlendi. Programa teşkilata üye 5 ülke ile 2 gözlemci ülkeden temsilciler katıldı.
It's not because your job is no longer.
Düzenlenen oturumlarda önemli konular ele alındı. Türk Dünyası'nın Dijital Geleceği Metaverse başlıklı oturuma TRT Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Albayrak moderatörlük yaptı.
Türk dünyası üzerinden neler yapabiliriz? Bunun geleceğimizi şekillendirmede, kimliğimizi korumada nasıl bir etki temayülü var? Bunları üzerine konuşarak tartışacağız.
Toplantıda Türk Dünyası'nın ortak gelecek vizyonu ve yayıncılıkta işbirliği olanakları değerlendirildi. Alanında uzman isimler sunumlar gerçekleştirdi. İletişim Başkanlığı Medya Koordinatörü Mücahit Eker, istişarenin önemine değindi.
Medya ve iletişim bildiğiniz üzere çok dinamik bir alan. Bu dinamik alandaki gelişmeler önemli imkanlar, fırsatlar getirdiği gibi bazı tehditleri ve zorlukları da oluşturuyor. İşte biz bu programlar vesilesiyle bu fırsatları nasıl ortak faydaya dönüştürebileceğimizi istişare ediyoruz.
Medya ve dezenformasyon konularının değerlendirildiği toplantıda doğru içeriğin oluşturulmasının önemi üzerinde duruldu. TRT Yönetim Kurulu üyesi Oğuz Göksu, dezenformasyonla mücadelede işbirliği çağrısı yaptı.
İçerik üretimi noktasında da işbirliği içerisinde hareket etmemiz elbette belirleyici ve algı eşiğini geçebilecek düzeyde bilgiyi, içeriği üretmemiz yine son derece belirleyici olacaktır dezenformasyonla mücadelede.
Türk devletleri arasında işbirliğinin geliştirilmesinde TRT Avaz'ın üstlendiği role dikkat çekildi. TRT Avaz Kanal Koordinatörü Sedat Sağırkaya, karşılıklı bir iletişim ortamı sağlandığını söyledi.
Burada sunulacak konuşmacıların teklifleri, getirilecek tenkitler, öneriler bizim için çok ufuk açıcı olacak. Buradaki konuşmaların tamamından kendimizle ilgili çıkarımları yapıp, notlarımızı alıp bunları kanalımızın yayın politikasına yansıtmak için buradayız.
Toplantıda üye ülkelerden katılımcılar kendi tecrübelerini de paylaştı. Manas Üniversitesi Rektörü Alparslan Ceylan, Türk devletleri için geliştirilen dijital vatandaşlık projesinin alanında çığır açacağını belirtti.
Biz Kırgızistan, Türkiye Manas Üniversitesi olarak eğitim anlamında bir katkı sağlamak için Türk Dünyası Dijital Vatandaşlık Projesi hayata geçirdik. Bu proje ile birlikte 9 ülkeden 88 üniversite, 7000 öğrencinin katıldığı bir ders programı yapıyoruz.